Merhaba arkadaşlar. Dün e, öğlenden sonra ikindi gibi geldik yazlığa. Şu otların boyuna bakar mısınız? Şuralara bakın. Bayağı buralara sarkmış. Şu otların boyuna bakın. Nerelere yükselmiş. Her taraf ot dolu. Bugün bahçede bayağı işimiz olacak. Ön bahçede aynı şekilde, buradan daha fazla belki de. Şuralarda bakın, ee, şu laleleri ekmiştik. Bunlar artık çiçek vermeye başlıyorlar. Şu hatta ver, veriyor bile bakın. Yani bayram günü belki de çok güzel bir şekilde karşılayacak beyaz, beyaz laleleri bunların. E, paketin içinde hepsi farklı farklı renklerde gibi görünüyordu. İnşallah o şekilde olur. Şu salyangozlardan bıktık. Her taraf, her taraf dolu salyangoz. Bakın. Bunun ilacı var mıdır bilemiyorum ama bakın şuralara bakın. Her taraf dolu. Şu kiraza çok üzüldüm ben. Geçen geldiğimde üzeri bayağı doluydu bunun. Kiraz doluydu. Ee, hepsinin şey, hatta kızarmaya da başlamıştı. Bir tane dahi atıp ağzıma bakmadım. Dedim geldiğimde, bayramda gelince çocuklar da e, bir tadına bakar. Hiçbir şey bırakmamışlar. Şu saksağanlar var ya, ne var ne yok hepsini almışlar. Elmaların üzerinde e, biraz tek tük var. Elmaları yemiyorlar mı bilmiyorum, nedir durum. Saksağanlar. E, şuralarda domatesleri maşallah bu sene güzel olacak gibi. Ama e, altlarda zaten doğru dürüst bir şey bırakmadım ben. E, koltuklamasını falan güzel yaptım bu sene. Gene şu diğer otları yolduktan sonra fırsatını bulursam gene yapacağım hem çapalamasını. Bakın şunların üzerinde bayağı var buralarda maşallah. Domatesler bu sene çok güzel. Bakın çiçekleri üzerlerinde var. Üzüm ağaçlarına bakar mısınız? Çardaklardan aşağıya doğru hep sarkmış dolmuş oralar. Şuraların etrafını düzenleyince o peyzaj alanı ortaya çıkacak. Ama hep kapandı.
Şunları or-, orak, orak mı oluyordu bunlar? Çıkardım. Onlarla birlikte kesmeye başlayacağım otları. Bakın şuralarda resmen ormana dönmüş buralar. Şuraları biraz biraz aldım ama tek tük aldım yani, tam anlamıyla değil. Orakla değil de e, dün ıslatmıştım buraları. Onlar ıslandığı için daha yumuşak çıktı. Şuraya bakar mısınız? Her taraf ot ya. Bunlar bitmez ki. Papatyalar açmış. Bu onlar ağacımız. Üzerinde çiçekler var. Nar tutacak belli ki. Kara lahanalarımız da oldukça güzel. Onları da fırsatını bulunca e, alıp yayalım öbür taraflara doğru. Biberlerin de üzerinde var. Hatta biber e, dün akşam geldiğimizde alıp salata yaptık, salataya kattık. Biber, maydanoz, nane, dereotu, onların hepsi var şu anda. Ben salatalıklardan da birkaç tane aldık. Salata. E, patlıcanlar da fena değil. Bakın yaprakları falan. Çiçek de var üzerlerinde. Güller de bayağı vardı. Geçen sefer gittiğimizde e, hep kurumuşlar. Bunların şu kuruyan kısımlarını söküp e, şey kesip atmamız gerekiyor ki alttan yeni sürgünler gelsin. Şurada mesela bayağı vardı. Bakın şunlar. Şunların hepsini keseceğiz, şu uç kısımlarını ki alttan yeni güller versin. Aa, şu bu kınalı yapınca bu üzüm. Bunun üzümü çok güzel maşallah. Bayağı da var bu sene. Ee, oradan şöyle şurayı, şu teli sarıp gidiyor. Bakın. Bu ayva ağacı da çok güzel gidiyor. Bu çeliklemeyle götürdüğümüz bir ağaçtı. Buradakiler maşallah maşallah ne güzel şeyler. E, deveci armutu. Biber. Ha, çok güzelmiş ya. Bakın bakın bakın. Şunlar var ya, insanı ne kadar mutlu ediyor. Şurada. Maddi değeri hiçbir şey değil bunların. Ama böyle bunları kendi diktiğimiz şeyleri bu şekilde görmek var ya, insanı acayip şekilde mutlu ediyor. Ay çiçeklerimiz, şunların güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Orada karşıda da var.
Ne kadar güzel görünüyorlar ya. Acaba ben yaptım diye <laughs> bana mı güzel geliyor? Yoksa gerçekten mi öyle? Şu ayvanın alttan da sürgünler vermiş. Şey, kesmeyeceğim. Şu yeşilliği yeter bunun yeşilliği. Ayvanın üzerinde zaten ayva her sene veriyor. Her sene oluyor burada. Ama şu alttaki yeşilliklere de dokunmayayım. Böyle yeşil olarak kalsın. Fasulyelerimizin üzerinde bayağı var. Yani bir yemek çıkacak kadar fasulye var bunların üzerinde. Şöyle. Şunları da <clears throat> Aysel abla dedi fasulyeleri e, toplayın. Yani bugün alalım da bir yapsın, deneyelim bakalım eşim. Toplayalım onları. Bayağı fasulye var üzerinde. Aysel abla dedi ki komşumuz daha iyi anlıyor böyle bahçe, bağ bahçe işlerinden. Toparlayın onları dedi. Karta kaçar sonra da kötüleşir. Orada marullar var. Maruldan sonra dereotu, nane, maydanoz gibi öyle sıralı gidiyor. Buralar bu şekilde biraz karmaşık görünüyor. Yalnız şu otları falan bir temizlediğimiz zaman <clears throat> hepsi temize çıkacak inşallah. Ama e, şu şeyleri de koparayım bari üzerlerinden, boşuna görüntü kirliliği olmasın. Korkuluklar göğe yaptım ki saksağanlar falan gelip de şeyleri, e, meyve sebzeleri yemesin ama her şeyi de yediler. Hiçbir şeyden korkmadılar. Bunlar da çekirdek, şey, ay çekirdeği değil de bunlar da e, neydi? Yer elması. Bakın. Hiçbir zaman toplamıyoruz yer elmasını ama şeyleri, e, şu çiçekleri için anlıyoruz, tutuyoruz. Bakın şuralarda da var. Bu da defne ağacı. Allah kahretsin. Şunlara bakar mısınız ya? Her taraf salyangoz. Yaprakları yiyip gidiyorlar. Bunun üzerinde de vardı. Ha, bir tane bırakmışlar. Şu Trabzon hurması. Bu da çok gelişiyor normalde. Bu yerini mi sevmedi? Yani ne kurudu, ne ileri ne geri. Ne de çok fazla meyve verdi. <clears throat> Her sene böyle ikişer, üçer.
Şuralar hepsi elden geçecek. Şurada bir küp vardı. İstanbul'dan dün gelirken getirdik. Şunu e, bir bu büyük böyle yatarken küçük görünüyor ama yani seksen santim doksan santim kadar yüksekliği var bunun. Böyle yatırmama bakmayın da burayı daha farklı düzenleyeceğim ben. Ee, şu kısım var ya, şurası. Şu kısmını şöyle başlı başına boylu boya hep şey yapacağım. Ee, o beyaz taşlar var. Ha, şu taşlardan yani. Şu taşlardan alıp oralara komple şurayı beyaz taşla donatmak istiyorum. Şu yeşillikler tabii ki kalacak. Onlar daha güzel görünür. Ee, o beyaz taşların arasında daha güzel parlayacaktır. Komple boylu boyuna şurayı beyaz taş döşeyeceğim. Onu da içine dekor ve onun içine de acem halısı ekmeyi düşünüyorum. Acem halısından taş, bunun içine taşsın aşağı doğru. Ama bunu böyle tam yatık koymayacağım tabii. Şöylesine hafiften bir kaldırarak yapacağım. Bu arada e, çelikleme yaparak artırdı, artırdığım zakkumlar vardı. Onlar da hepsi maşallah yeşermiş gidiyorlar öyle. Ha şurada şeyler getirdim. Paletlerden sökerek aldığımız e, tahtalar var. Orada da var. Kömürlüğün içinde de biraz var. Onlarla bu dış tarafa ahşaptan çit yapmayı planlıyoruz. Yani anlayacağınız bu bayram üzeri gündemimiz bayağı yoğun. Bunlar niye böyle kurudu acaba? Bakın kurumuş onlar. Burada e, üç çeşit. Şimdi benim e, yeni ektiğim şu Trabzon kokulu üzümüyle birlikte dört çeşit üzüm var. Şu baştakiler e, mor, şu arkadakiler siyah, karşıdaki kınalı yapıncak e, yeşil gibi. Bu da siyah gene e, Trabzon hurması, Trabzon üzümü kokulu. Asıl bizim hedefimiz o. Allah'ım yarabbim, şuraya bakar mısınız ya? Nedir bunlar böyle? Şu beyaz olanlar nedir acaba? Allah Allah, bu hastalık mı vurdu buna? Ee, bir şey var burada ama nedir bu? Yumuşak jel gibi bir şey.
İşim bittikten sonra, şu bahçenin işleri bittikten sonra şu yeşil yaprakları, ölü hücreleri de bir toparlayayım buradan. Şöyle güzel bir görüntüye kavuşturayım. Ama her seferinde yapıyorum. Çalış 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 her sefer geliyorum. Bir dahaki geldiğimde rahat ederim, dinlenirim düşüncesiyle. Bir dahaki geldiğimde tekrar aynı şekilde <clears throat> başlıyorum. Ellerime bakar mısınız bu arada? Ben hiç eldiven kullanmayı sevmiyorum. Bakın. Eldiven kullanmayı sevmiyorum. Eldivensiz çalışıyorum. Yani enerjimi daha iyi attığımı düşünüyorum. Ha. O yüzden e, ellerim biraz leke oluyor ama olsun. <clears throat> Bazen o dikenli şeyler oluyor. Onları e, koparırken biraz sıkıntı yaşıyorum ama yapacak bir şey yok. Şuradan bir makas alayım da o güllerin tepelerini bir koparayım, keseyim. Budama makasını bulamadım da elime şu makas geldi. Şununla birlikte keseyim onları. Yazlık e, oturma gruplarını falan çıkarmaya başladık. Salıncağın tekstil ürünlerini, e, şuraları dün bir yüzeysel aldım kaba, bayağı pislikler vardı. Salıncağın minderlerini, tekstil ürünlerini, sonra şu salın şeyler, şunlar. Ben yüzeysel olarak yıkadım da eşim cifleyecek bunları, temizleyecek. Ondan sonra artık e, yazı burada geçiririz. Evde, evin içine kimse girmiyor zaten yazın. Çok keyifli geçiyor bu kısım. Ben gülleri budamaya başlayayım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.